Hacı abinin bir sorusu var hocam. Yasin suresi vel Kur'anil Hakim, oradaki hakim kavramı içerisinde neleri e, Allah Celle Celaluhu murad ediyor, takdir ediyor diye bir soru sorusu var.
Hakim kelimesi Kur'an-ı Kerim'de yüzün üstünde geçen, tekrar edilen bir kelimedir. Allah'ın El-Hakim olması, El-Hakim Allah'a da izafe ediliyor. Burada Kur'an'a da izafe edilmiş. Yani Cenab-ı Hakk'ın El-Hakim ismi en azam mertebede Kur'an'da tecelli etmiş, ifadesini bulmuş demektir. Yani hikmet manasında İslami literatürde en çok, en geniş mana ifade eden tabirlerden bir tanesi hikmet kelimesidir. Hikmet faydalı olan şeylerdir. Hikmet Allah'ın emir ve yasaklarının bize bakan faydalarını anlayabilmektir. Hikmet tabiattaki otların, ilaçların bize bakan faydalarını anlayabilmektir. Onun için Lokman Aleyhisselam'a hekim denmiştir. Hakim manasında. Çünkü bu hani bağışlayın koca karı ilacı veya alternatif tıp diye ifade edilen bu ilaçları en mükemmel ortaya koyan Lokman Aleyhisselam Allah'ın yarattıklarından bize bakan faydalarını bilmektir demişlerdir. Hikmet ondur, dokuzu susmak, birisi ayrı, insanlardan ayrı kalmaktır demişlerdir. Hikmetin yüzlerce manası vardır. Fakat hikmeti Kur'an-ı Kerim tek cümle ile özetlemiştir. Üstad Hazretleri dördüncü mektupta bunu izah eder. E, Risale-i Nur'larda da ismi Hakim ve ismi Rahim'in tecellisinden bahsediyor. Diyor ki hizmet-i Kur'aniye'ye istihdamım hengamında ismi Rahim ve Hakim'e medar bir vaziyet verilmiş diyor kendisi için. Hikmeti orada anlatan ayeti de getirmiş. Yu'til hikmete men yeşâ ve men yu'tel hikmete fakat ütiye hayran kesira. Allah hikmeti istediğine verir. Kime de hikmet verdi ise ona hayrı kesir vermiş olur. Çok hayırlar vermiş olur. Hikmet nedir? Hikmet hayrı kesirdir. Hikmetle alakalı yüzlerce tarif var. Hikmet bütün bunların hepsini içine alan daha cami bir tabirdir. Kur'an-ı Kerim'de de hikmet vardır. Her şeyin bir manası var.
Her ayetin mana tabakaları var. Kur'an'da israf, lüzumsuz bir tek kelime yok. Her şey tam yerli yerince gibi. Vel Kur'anil Hakim'in, Kur'an'ın da hikmetine Cenab-ı Hakk'ın yemin etmesindeki Kur'an'daki hikmet de budur. Ayetlerde bir tek fazlalık yok, bir tek eksiklik yok, israf yok. Manalar iç içe bir bütün olarak anlatılmış manasında Yasin vel Kur'anil Hakim ve Efendimiz'e yapılan yeminle delil getirilmiştir bu. Çok daha derin bir şey söylüyorum. Yasin ey insan demektir. Efendimiz Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak burada ey insan demiştir. İnsan olmak şerefli. Hazreti Muhammed Aleyhisselam da insan ve işte bu insana gönderilen kitap üstüne Cenab-ı Hak yemin etmiş vel Kur'anil Hakim demiş. Hem Yasin tabiri hem vel Kur'anil Hakim, Kur'an bir baştan bir sona nedir? İnneke leminel murselin. Sen de daha önceki gönderilen Resuller gibi gönderilen peygamberlerdensin demiş. Yani Kur'an-ı Kerim'in hikmeti Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğinin de en büyük delili olarak anlatılmıştır. Ve tabii ki Efendimiz Aleyhisselam da Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın varlık ve birliğinin en büyük delili. Hikmet üstünde İnşallah ileride belli fasıllar gelirse yine genişçe durabiliriz.